Evet sevgili arkadaşlar. Şu an Sultanköy'deyim. Bu arada hava çıkar çıkmaz tek başıma geldim arkadaşlar. Evet, oltalarımı attım denize. Nasibimizi deneyeceğiz. Evet, bu arada haşlanmış sülnesle balığa geldik. Allah nasip ederse balık da tutacağız inşallah. Evet, yeni iki tane arkadaş geldi şurada. Arkadaşlar sahil boş şu an. Evet. Dalga da güzel başladı. Ve hava galiba yarın akşama kadar Allah nasip ederse devam edecek. Bakalım kısmetimizi deneyeceğiz. Bugün nasibimize ne olacak bilmiyoruz. İnşallah canlı yayında güzel bir balık vurur. Evet arkadaşlar. Hava baya şurada çok güzel dalga yapıyor arkadaşlar. Baya köpürmeye başladı. Evet. Bakalım. Oltalarımız denizde arkadaşlar. Allah ne nasip edecek bugün.